Geçerken ilk olarak Nando De Colo ile konuşalım. Hakan aslında biraz oraya geçişi yapmıştı. Nando De Colo iki maçta da takımın lideri olarak ortaya çıktı. İlk maçta 27 sayılık bir performansı var. İkinci maçta maçın başında Kurbanov'un kafasını yedi. Kurbanov yani kasten atmadı kafayı ama nasıl desem çok da böyle hani şey porselen dükkanına girmiş fil gibiydi açıkçası. Yani çok da dikkatli olduğu söylenemez. Ama kasten atmadığını da söyleyelim. Burnu çok ciddi kanadı ve uzun süre kanama devam etti. O kanama durmadı. Öyle döndü. Sonra da döndükten sonra da yeteri kadar agresif olamadı Nando De Colo. Zaten Guduric'in oyunu olmuştu. İki maçtaki senaryo bu De Colo ile ilgili. Sen ne gördün?
Şimdi De Colo'nun liderlik tanımı bence önemli. Şimdi Kokoşkov A planını gerçekten çok iyi uygulayan bir koç. Vesely bence takımın gerçek lideri. De Colo skor lideri. Şimdi sen skor liderini ilk maçta da bir anda devreye sokup ilk çeyrekte, ilk yarıda 20'nin üstünde sayı attırdığın an rakip takımın ve Itoudis'in tecrübesi der ki ben De Colo'yu tuttuğum an her şey çok başka bir noktaya gelecek. De Colo ilk yarı bittiği zaman iki top kullanmıştı.
Evet.
Biri çok erken gelip ikili oyundan Voigtmann geride kaldı, attı üçlük. Bir tanesinde Guduric penetre ettiği zaman potaya yöneldi. İçeri koşarak yine hareketli aldı. De Colo topu hareketli almadığı müddetçe birebir adam geçebilmesi için savunmasının yanına alması lazım. Ama o tempoyu yakalayamadığında sorun yaşıyor. Birebir kalıyor, top kullanamıyor. İlk maçta Okui'nin foul çizgisinin yanında topu alıp iki oyuncunun böyle birbiriyle çapraz geçip onun üstünden oynadıkları bir set vardı. Ama Pierre gelince evet o aktif olarak kullanılabiliyordu.
Bartel'le de bu arada onu yaptılar. Hı hı.
Çünkü adam değişmeyi yaptırdığın zaman bir avantaj sağlamıyor bize De Colo'na.
Evet.
Yani hiçbir avantajı yok.
Adam geçemiyor çünkü De Colo birebir.
Şimdi De Colo gibi oyuncular ayakları hareketli olduğu zaman savunma var olan oyuncular. Ayakları yerdeyken geçmesi çok kolay değil.
Sen duruyorsun, ben duruyorum, ben seni geçemiyorum ama sen hareketlisin, ben duruyorum, o zaman geçebiliyorum.
Evet ve diğer yandan da şimdi CSKA De Colo'yu çok iyi tanıyor.
Evet.
Yani iki tane vurdular, üç tane vurdular ve bu
Ya ona girmek istiyorum. Çünkü vurmanın da bir şekli adabı vardır kardeşim yani hani Clyburn'un vurdu.
gerçekten vurdu.
Bak Kurbanov'un pozisyonu ters gelebilir. Tamam mı? Onda hadi yine bir ihtimal diyorum ben. Bilmiyorum siz nasıl hissettiniz Hakan, sen çok top getirdin, bu tarz benzer şeyler yaşadın ama Clyburn'un pozisyonunun açıklaması yok. Yani top çıkarırken topla da alakası yok pozisyonun.
İsmail,
Bu tarafta Clyburn Nando'ya vuruyor yani. Hani sportmenlik dışı.
zaten ilk maçta da Hackett'la devamlı arasında bir çekişme vardı.
Evet.
Şimdi genellikle yine bu da yazılmayan kurallardan biri. Şimdi Jasikevicius Pangos'un iyi oynamasına tahammül edemiyordur.
Itoudis de De Colo'nun iyi oynamasını tahammül edemez.
Çünkü gönderdiği oyuncu değil mi?
İstemez. Yani şimdi Mike James Milano maçlarını çok iyi oynamak ister.
Evet.
Çünkü oraya bir mesela. Şimdi buradan asıl eleştirme yapmam gereken noktalardan bir tanesi şu.
Bu çok ilginç. Bu çok ilginç.
De Colo ilk maçta 4 rebound, 3 asist, 3 top çalma. Son maçta hepsi 0.
0 asist.
0 asist, 0 top çalma, 0 rebound. Burada takımın genelinde lider bir oyuncuysan onun ona yapılan işte bireyselliğini takım olarak biz ancak Guduric'in skoruyla destekleyebildik.
Ya işte çok garip yani. Böyle bir sertlikte, şimdi oyun dışı sertlikti bence. CSKA'nın De Colo'ya yaptığı oyun dışı bir sertlikti.
Tabii ki oyun...
Ya orada ah diyorum şimdi bir Bobby olsa hani orada hayırdır birader ne oluyor diye girerdi yani. Hani o mevzuya girebilecek şeyde
Ya şimdi ya İsmail orada yani Brown'un şöyle demesi lazım. Sana sertlik mi?
evet.
Bana bırak.
Bir tane de Brown'un vurması lazım değil mi?
Biri demesi gerekiyor.
Ya işte o yüzden Bobby'yi aradım mesela ben.
Şimdi mesela Kalinic, Veseli, Antic bu tip oyuncular bu serilerde gerekli olan oyuncular.
Gözlerim aradı. Ya Kalinic, Antic.
Şimdi bu olmadığı zaman ne oluyor? Şimdi Fenerbahçe Beko'nun biz neyini eleştiriyoruz sezon boyunca? Köşe üçlüklerini.
Evet.
Rakibe bakıyorsun bugüne kadar seride 28 tane üçlük isabeti var.
Köşe üçlü.
İki maçta da 14'er tane buldular. 8 tanesi Antonov ve Ukov'dan geldi.
Hepsi, Ukov'un bir tane forvetten attığı var.
Tepeden attığı var. Diğerkiler köşe, Antonov'unkiler köşe, bir tane de o da yukarıdan attı.
Evet.
Yani
İkisinden 6 köşe üçlüğü yedin.
8 tane bu iki oyuncudan sayı gelmiş. Şimdi Ukov, Antonov sen maç kağıdında yazmazsın ya. Bunlar üçlük atar mı diye.
Bir hafta öncesine dönelim. Sen dedin ki ya Ukov'ları, Antonov'ları görelim sahada dedin yani. Hani öyle Itoudis'in kafasını karıştıralım, onları görelim sahada ki ve o zaman kazanma fırsatımız olsun dedin.
Aynen öyle. İşte onlar da görev tanımları doğrultusunda oyun kapandığı için işte o atışları da değerlendirir. Çünkü Itoudis onları da öyle kodlamış.
Peki Hakan.